Merhaba arkadaşlar, Kankalar Gaming'den ben Furkan. Bugün sizlerle Modern Mimar'ın birinci bölümünü seçeceğim diyorum, pardon. Şimdi başlayalım.
La la la.
Yanımda yine Ömer var, her zamanki gibi. Gerçi aynı günde 5 video çektik ama yapacak bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Yani ben de kanalı bugün dahil oldum. Yeni kanal açacaktım kendime, Ömer sağ olsun açamadı, ben de denedim. Ben de açamadım.
Gerizekalı çok küçük.
Daha oha, he böyle böyle kulüp, köpek kulübesi yapıyoruz biz.
<laughs>
Çok küçük diyorum bana, arkadan belki ses gelmiyordur diye söyledim. Gerçi geliyordur.
Ya gelmiyor.
Ömer neredesin? Duyamıyorum seni. Neyse bir yandan
Video ben çekiyorum, mikrofon benim dibimde, benim size böyle geliyor.
o mikrofon var ya, o mikrofon.
Senin sesi burada oturuyor.
O mikrofon.
Senin sesi böyle. Allah Allah!
<laughs> Anlıyorum Ömer seni. Ömer biraz beyin travması geçiriyor.
<laughs>
Doktor kendi haline bırakın dedi. <laughs>
Güzel.
Biraz sohbet edelim çünkü konuşacak bir şey de yok. Çünkü sayfamız
Duyuru gelecek, duyuru. Şey, vlog serisi. Tabii kamera alır ama.
vlog serisi.
<laughs>
Telefondan çekersin kanka vlog serini. <laughs>
Oldu bir tane kodumu görürdüm.
Neyse. <laughs> Espri yaptım, yeni bağladı geri zekalı.
Ne alakası?
Neyse sayfamız yeni açılmadı. Bir saniye. Heh, geldim.
Kolaki.
Ömer bir sus.
Hadi adam bir yap. Dedim attırma.
Şöyle küçük bir ev yapacağım bugün. Ama
Küçük yapma. Küçük o. Tövbe tövbe.
Ömerciğim senin motorun ne zaman soğuyacak?
Lif look'tan özeniyorum valla.
Yo nerede oğlum? Tahtalı sadece lif mi yapıyor?
Ne olur.
Kaç? 2.
Ben arkadaşlar şey yapacağım. Vlog demiştim. Sonra duyuru gelecek. Minzy Premium bilmem ne serverlarda oyun atabiliriz. Alabiliriz. Premium çekilişi 1000 abone olunca valla.
Ha, bir o ve rüyanda olur senin.
1000 abone olsun vallahi yapacağım.
Ne yapacağım ben?
Premium çekilişi.
Nasıl yani?
Bana Skype adını yazsın yeter. Şey yani premium vereceğim kazanana.
Yanımda. <laughs> Şimdi neyse şimdi. Konuşmayalım öyle şeyler. Değil mi Ömerciğim?
Kafana sokarım. Öyle bir vlog yok da. Evet, premium çekişi gelecek, sonra vloglarda konuşuruz. Duyuru, server açma. Server açmada bir de CraftBukkit'i bilen varsa yardım edebilirsin. Furkan bu arada 10 dakikayı geçecek, biraz çabuk ol.
Ha, ev yapıyoruz oğlum işte. Tamam, ben buradan kesin biraz daha ilerleteyim. Eşki gelirim. Evet arkadaşlar geldim. Giriş yaptım.
Ha, gerizekalı üstünü kapamadı.
Tam mal kapayacağım işte videoda.
Camları koy, camları koy. Modern mimariye bak be. Sanki dünyanın yeni yapıyoruz anasını.
Veya dur ya.
Bok gibi.
Ben dünyanın en iyisini yapacağım demedim zaten. Hangi renk olsun lan söyle bir renk.
Mavi.
Nah şimdi sen bana bunu dedikten sonra nah yaparım ben.
Bu ne kodu? Bok gibi ev olmuş.
Eyvallah.
Ben size modern mimarı ikisini bir çekeyim bak göreceksiniz o zaman.
Zaten modern ben çok güzel yapıyorum demedim ki zaten. Sadece çekeceğim dedim. Zevkine çekiyorum. Veya ben dislike atar abi, benim sıkıntım değil o.
Modern mimarı çekmeseydi şimdi çektik, ilerletmek olurdu.
Ne çekeyim abi? Son oyuncuda kilitli hangi gemisi mi çekeyim?
Beyler vazgeçtim, Mars'ın ikinci bölüm devam ettirmeyeceğim. Deathmatch videoları gelecek. Ona asla hayır demem.
Abi Mars'a çek. Ben şimdi Mars'ı çektim diyelim.
Ha, Deathmatch videosu bir tane hazır da işte koymadım.
Koysana oğlum.
Biraz da çektim bok gibi biz bir günde anca. Bir tane camı koydum.
Mesela ben Bandicam'den çekiyorum. Bu gerizekalı Fraps'tan yarım saat uğraşıyor. Yapacak bir şey yok yani. Bunlar insanlığın malları yani. Mallığı. Evet.
Üstünü kapatalım ve videoyu burada bitirelim.
Yok hayır. Üzerine ben şekil vereceğim. Üstünü kapatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, üstünü kapadım.
Karar verdim, Mars'ı bitirdim, böyle başladım.
LOL çekecekmiş arkadaş.
LOL çekeceğim.
Biraz onun hakkında sohbet ettik. Gerçi 3 saniye falan sürmedi. Yapacak bir şey yok.
Abi LOL çekeyim. LOL'ü çok kişi seviyor zaten. Ben de seviyorum.
Belki nereden biliyor? Belki Mars'ı da izleyen abi.
Ha, LOL'ün bir tane hilesini gösterebilirim. MK LOL diye kostüm alma. Veya belki sorarsınız.
İstediği karakterini, istediği son kostümünü alabiliyormuş. Ben LOL oynamıyorum. Pek de sevmem. Niye bilmiyorum.
Ben bayılıyorum.
Belki oynasam severim.
Ben de oynamak isteyenler Skype'sine ekleyebilir. Ben de mal mal konuşmasın yeter.
Ay sen de. Aynen. Görüyor Skype'ında 100 kişi birden var, zırt pırt arıyorlar.
İşte o zaman ben rahatsız etmeyin olurum.
Ben şu üstlerini tamamlayıp son kez geliyorum. Arkadaşlar bu arada video 10 dakikayı geçtiyse belki geçmemiştir.
Bence geçmedi. Geçti, ikinci şeyi burada çıkartırdı.
Aynen geçtiyse eğer part 1 part 2 diye yükleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Tamam şey yapıp geliyorum. Şey işte anladınız. Evet arkadaşlar bitirdim. Evimiz böyle. İç dekorasyonuna hiç girmedim. Zaten bunu iç dekorasyon için yapmadım. Dekorasyon için ayrı videolar çekelim.
Zaten neydi bu serinin adı?
Ve modern mimari dedik ama öyle bir şey olmadı.
Evet.
Nedense.
Olacak ama ben ikinci bölümü getirip ikinci bölümde daha güzel şeyler yapabiliriz.
Şöyle bir şey yaptım.
Şimdi aceleyle yaptık.
Şimdi aynen kaybolmamak için yaptık. Buraya bir su döküyoruz arkadaşlar ve buraya da lav koyuyoruz. Tabi bunu ben sadece bu tarafını örnek olarak yaptım. Diğer taraflarını da yapıyoruz. Mesela dur şu taraftan yapayım. Mesela diyelim biz gidelim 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 gidelim.
Tabii bunu time ses bilirdi. Ay mesela şeyde ikincide. Bakın mesela.
<clears throat> Time set. Okey. <laughs> Evet tamam.
Gördüğünüz gibi şuradan gözüküyor.
Tabii ki de şöyle şeyler de yapabilirsiniz.
Aydınlatabilirsiniz iyice. Yakınlaştığınızda daha çok belli oluyor.
Evet arkadaşlar, bugünlük böyle bitişini yap.
Aynen, bugünlük bu kadar. Ve ben bunu niye böyle şey gibi koydum? Neyse, bugünlük bu kadar.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bunun devamı gelebilir.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Kötü yorum gelmesin. Dislike vermeyin. Bay bay.